Merhaba ShiftDelete izleyicileri. Şu anda C E S'te Türk Telekom sponsorluğunda devam eden teknoloji turundayız ve yanımızda Hakkı var. Hakkı, sen Qualcomm'un toplantısına katıldın. Çok kalabalıktı. Girişte izleyen vardı. Neler oldu, neler konuşuldu?
Ya Qualcomm çok önemli Fatih abi. Çünkü hatırlarsın belki önceden biz bu fuara geldiğimizde Intel bir şey duyururdu. Bütün markalar H P, ondan sonra Asus, Toshiba falan ona uygun yeni teknolojilerini açıklardı.
Açıklardı. Hı hı.
Şimdi Intel'le beraber bir başka marka artık daha gündemde, o da Qualcomm. Qualcomm çünkü e, yepyeni bir teknoloji açıklıyor. Daha sonra herkesin takip ettiği markalar Samsung, H T C, e, Nokia, onlar da yeni teknolojilerini duyuruyor. Ve o nedenle Snapdragon ya da Qualcomm'un açıklamaları benim için çok önemliydi. Doğrudan yerinde izleyeyim dedim. Yerinde de izledim, ayakta izledim. Tam bir saat boyunca bayağı bir yorucuydu. Ee, önemli notlar aldım. Bu notları şimdi ShiftDelete izleyicileriyle paylaşayım.
Lütfen.
Ee, açılış konuşmasını Qualcomm C E O'su Steven Mollenkopf yaptı. Ee, çok önemli açıklamalar yaptı. Mesela bunların ilki kendilerinin yaptığı Ar Ge çalışmalarının ne kadar önemli olduğu ki gerçekten öyle. E, bu Ar Ge çalışmalarının meyvelerini alıyorlardı zaten. Şimdi daha da çok almaya başladılar. E, tam otuz üç milyar dolarlık Ar Ge e, yatırımı yaptıklarını bugüne kadar açıklamışlardı. Birçok alanda önemli başarıları vardı. Bunları sırada şimdi burada videoda boşuna söylemeyeyim ama şimdi önemli açıklamaları şuraları söyleyebilirim.
Detayları vereceğiz. Hı hı.
iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasında sekiz milyar yeni cihazın satılacağını duyurdu. Smartphone'un satılacağını duyurdu. Bu gerçekten çok önemliydi. Bir başka açıklaması da kendilerinin lider olduğu konumu açıkladı. Dedi ki işte Android işletim sistemine sahip ve Snapdragon işlemcisini kullanan bir milyardan fazla akıllı cihaz satıldı dedi.
Bunlar önemli rakamlar.
Ee, sekiz yüz altmış milyon chipsetin yine satıldığını söyledi ve beşinci nesil hızlı mobil internet konusunda da duyurularını zaten yapmışlardı. Ve Snapdragon sekiz yüz on aslında fuara damgasını vuran, hatta bırak fuarı Mobil Dünya Kongresi'ne de damgasını vuracak olan teknoloji.
Yeni, evet. İlk bir beyaz sonra da onları orada göreceğiz zaten Avrupa'da, Barcelona'da.
Aynen, e, buradaki sabah diyelim artık Türkiye'de bambaşka bir vakit var. Buradaki sabaha göre L G G Flex iki duyuruldu. O Snapdragon sekiz yüz on işlemcisini taşıyan ilk e, cihazdı. E, Snapdragon sekiz yüz on neler sunuyordu onu biraz anlattılar.
Hızlıca lütfen.
Hızlıca anlatayım mesela şunu sunuyor. Birincisi dört G'nin en gelişmiş sürümünü kullanıyor. E, dört K Ultra H D videolar konusunda inanılmaz yetenekli.
Ve fotoğraf konusunda çok yetenekli. elli beş megapiksele kadar artık fotoğraf çekme konusunda, e, çok rahat bir şekilde telefonlarımızı kullanabileceğiz. E, Adreno dört yüz otuz G P U ile beraber Fatih abi, e, çok daha iyi üç D gaming e, deneyimini mobil cihazlarda görebileceğiz ve ses teknolojilerinde de Dolby D T S Headphone X uzuyor gidiyor.
Bravo.
Yani ses teknolojileri konusunda da yepyeni çalışmaları var.
Gidiyor, evet.
Ee, Qualcomm Safe Switch ve Qualcomm Wi-Power gibi teknolojilerle beraber, yani bunların totali Snapdragon sekiz yüz onu barındırıyor. Eğer sizin telefonunuzda Snapdragon sekiz yüz on ise e, bu işlemciler sayesinde inanılmaz yetenekli oluyor.
Bunların hepsi var. Sanırım herkesin cebinde artık bir multimedya canavarı dolaşacak, değil mi?
Ya düşünsene abi, dört K Ultra video, Ultra H D videodan bahsediyoruz.
İşte
Efsane değil mi yani? Ve bir başka sunuma geçti sevgili Qualcomm C E O'muz.
bazı bilgisayarlar göstermiyor.
Ee, dedi ki e, burada otomotiv, sağlık, giyilebilir cihaz, network ve akıllı ev bizim fokus alanımız. Yani bunlara odaklanacağız dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Ee, örneğin otomobiller konusunda, yani Qualcomm artık oraya da işlemcisini sokmak istiyor.
Her şey artık.
Arabamızın içerisine de bu işlemciyi sokmak istiyor. Ne yapıyor orada? Ne yaptıklarını anlattı. Mesela Cadillac'la beraber yaptıkları bir işi anlatmıştı. Orada Android işletim sistemi var dedi ve bizim sayemizde dört G, Wi-Fi hotspot gibi, L T E broadcast gibi, yayın gibi bunları arabadan yapabiliyor. Gerçekten bunlar önemliydi. Akıllı telefon uy-, e, entegrasyonu. Ve iki bin on beşte de Maserati'nin yeni modeliyle beraber işbirlikleri hakkında bazı bilgiler verdi.
Büyük oynamışlar.
Evet, Q N X işletim sistemi, arabanın içerisindeki işletim sistemini duyurdu. Ee, üç boyutlu navigasyonu artık kendilerinin üstlendiğini söyledi. Yine dört G, Wi-Fi ya da kablosuz şarj konusunda da arabada gerçekten müthiş şeyler yaptıklarını açıkladı. iki bin on dörtte yine Honda ile beraber kablosuz şarj, e, ve e, diğer teknolojiler, akıllı telefonla arabanın entegrasyonu konusunda bazı evet önemli bilgiler verdi.
Daha akıllı otomobiller anlamında.
Arabalar konusunda açıklamaları böyleydi Fatih abi. E, ve sağlık. Bu arada sağlık gerçekten önemli, biliyorsun bizim
Fuarın da önemli konularından başlıklarından bir tanesi sağlık aslında.
Evet, bizim ülkemizde de önemli. Tamam, aslında özet şu Fatih abi. Yani çok iyi doktorlar var, çok iyi hastaneler var ama hastalar bunlara uzak.
Aynen. Hastaların bundan haberi yok.
Ee, evet, hastanın bundan haberi yok. Peki nasıl yakınlaştırabilir? İşte teknolojiyle o konuda bazı bilgiler verdi. Örneğin e, burada otuz altı milyar dolarlık e, bir gelecek olduğunu söyledi. Bu teknolojiyi, evet, bu teknolojiyi kullanan cihazlarla beraber e, beş yüz milyar dolarlık bir gelir elde edilebileceğini söyledi.
Pazar olduğunu. Çılgın rakamlar.
Evet, e, ve kendilerinde beş yüze yakın e, markayla beraber sağlık konusunda çalıştıklarını söyledi. Sağlık konusu böyleydi. Ee, yine burada duyuruldu ama bu markalar bizim ülkemizde pek yok. Yani ben not aldım ama e, Walgreens ve Novartis belki vardır da biz duy...
Novartis var, çok ciddi de şeyler, ilaç var ama Walgreens daha girmedi Türkiye'ye.
Aa, öyle mi? Aynen, ben bilmiyordum. Bunlarla beraber işbirliği içerisinde çalışacaklarını duyurdu ve gelelim giyilebilir cihazlara abi.
Giremez de kolay kolay. Evet, çok heyecanlı.
Ee, ona çok önem verdi. Dedi ki yarın, yani fuarın sonraki günlerinde oldukça eğleneceksiniz dedi. Çünkü gerçekten çok ciddi bir yer kaplayacak bu cihazlar. Peki bu cihazlar neydi? Mesela çocukların takibi.
Ben, benim için çok önemli.
Evet, <laughs> maşallah Kartal'ı takip etmek isteyeceksin. Çünkü tehlikenin nereden geleceğini bilmiyorsun. Güven içerisinde olmak istiyorsun Fatih abi. Çocukların takibi konusunda, sonra e, giyilebilir kamera konusunda bazı yenilikler oldu.
O da prodüksiyon için çok önemli. Bizim, bizim, bizim işlerimiz için çok önemli.
Yani prodüksiyon bir de eğlence için de önemli.
Aynen aynen.
Yani spor yapıyorsun, bir yere gidiyorsun. Hatta biz aslında bu fuarı bile giyilebilir kamerayla dolaşabilirdik mesela.
Bravo.
Onun dışında e, tabii ki hareketlerimizi, adımlarımızı takip eden cihazlar vardı. Akıllı saatler vardı ve bir de e, giyilebilir gözlükler var. Dijital gözlükler var. Burada on beşten yeni e, ürünün yine tanıtımı olacak dedi. Kendi işbirlikleriyle beraber. Ve bu arada çok önemli bir şey daha duyuruldu Fatih abi. Wi-Fi. Yeni Wi-Fi. Adam, evet, adam bana şunu söyledi.
Yeni Wi-Fi. Yeni fuarda yeni Wi-Fi.
sekiz yüz iki on bir e, A D. Hani A C vardı, A D, bir de A D'nin de MIMO'su, yani multi input, multi output anladığım kadarıyla çoklu anten desteği.
Bravo.
Ee, bunları boş veriyorum. Olay ne onu anlatayım ben sana. dört K bir video çektin. Çektiğin dört K videoyu evdeki modem üzerinden televizyona kablosuz stream edebiliyorsun.
Şaka gibi güzel şeyler bunlar.
Abi ben şu anda şöyle söyleyeyim sana, bırak dört K'yı geçtim, Full H D'yi geçtim.
Heyecan.
H D videoyu bile aktaramıyorum abi.
Zor.
Tra- mesela laptopu açıyorum, dizi açıyorum. E işte dur diyorum bunu vereyim falan. Olmuyor abi. Yani yapabilen vardır. sekiz yüz iki on bir A C modemlerle falan oluyor ama benim gibi bir sürü insan böyle sıkıntı yaşıyor.
Biraz zorlu süreçler.
Ee, ve yine akıllı evle alakalı bazı işbirliklerini duyurdular. İşte Qualcomm Allplay dediği bir e, ses düzeneği, Qualcomm Vive dediği bir e, yine kablosuz veri aktarımı ve LIFX dediği bu aydınlatma sistemiyle ilgili yepyeni duyurularını paylaştılar. Qualcomm anlat anlat bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor.
Şimdilik bu kadar söyleyelim.
Fuar da bitmeyecek. İstersen kapatalım. Fuardan gö- gözlemlerimize devam edelim.
Aynen, Türk Telekom sponsorluğundaki teknoloji turumuz Las Vegas'ta devam ediyor. Aldığımız bütün notları shiftdelete nokta net izleyicileri aktarmaya devam edeceğiz.
Devam edelim. Bizde kalın.